Sayın komşular, toplantımıza başlıyoruz. Sizden ricam, vatanımız için, ülkemiz için şehit düşen tüm şehitlerimiz için bir dakika saygı duruşu. Onun ardından İstiklal Marşı okunacak. Hepinize teşekkür eder. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Hızlı çekme, ikinci insanları da en dipten en köşeye kadar çek. Bir de aynı işleri çekme.
Şimdi hepinizin huzurunda yönetimde eksik yapılan işler, tamamlanmamış işleri okuyacağım.
1. Başta eksik kalan işlerin bitirilmesi. B ve C blok için birer adet 10 kişilik asansör yapımı. B ve C blokların çatı izolasyonu yapılması. Otoparkın tamamlanması ve çevre peyzajının tamamlanması. Blok girişlerine asma tavan ve düzenleme yapılması. Atatürk büstünün yapılması. Bahçe içinde yaya yollarının düzenlenmesi. 6 adet asansörün rezervlerinin tamamlanması. Tadilat ödemesini yapmayanlardan 52 bin liralık bedelin aylık yasal
5.
%5 gecikme faizi uygulanacak ödeme yapmayanlar için. 10.03.01.2026 tarihinde TÜİK tarafından açıklanacak 2025 yılı yıllık enflasyon oranında ve piyasa koşullarındaki meydana gelen fiyat artışlarının etkilenen de eklenip yeniden belirlenmesi için yönetim kuruluna yetki verilmesine, sitemizin huzurunu bozan A blok 170 nolu dairede oturan Nevzat Bilgin adlı kişinin siteden çıkarılması için imza toplanılması, 15.07.2023 tarihine kadar aidat borçlarını ödemeyenlere yasal günlük tazminat tutarı uygulanması ve 3 ay aidatını ödemeyenlere aylık %5 gecikme tazminat faiz uygulanması. Bu son okuduklarım zaten kat mülkiyeti kanununda da planında da yasal olarak yeri vardır. ÇALTANA Tatil Sitesi Kat Malikleri Denetim Kurulu raporu. ÇALTANA Tatil Sitesi Yönetim Kurulu Başkanlığı tarafından 2022 yılında yapılan yönetim kurulu seçiminde Genel Kurulda A, B, C blokları ve siteye ait olan alanlarda tadilat yapılması kararı alındı. Alınan karar doğrultusunda 2 Şubat 2023 tarihinde ÇALTANA Tatil Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Güler ve Çağdaş Gönül Yapı İnşaat, Emlak İzolasyon, Trafik Müşavirliği, Turizm, Otomotiv Site Yönetimi Şirketi ile ÇALTANA Tatil Sitesi Tadilat Sözleşmesi'ne kat malikleri adına Ahmet Güler, 648 bağımsız bölümden ve tüm sitenin bahçesi, bloklar, ortak alanlar, havuz, sosyal donatılar ile tüm sitenin mütemin, güzide ve teferruatlarıyla birlikte 30. maddelik anahtar teslimi sözleşmesi imzalandı. Sözleşmede 35.000 TL artı KDV, toplamda 41.300 TL meblağ karşılığında her kat maliki şirkete müstakil olarak ödenmesinin yapılması kararlaştırılmıştır. İmzalanan bu sözleşmede 30 madde olarak Ahmet Güler ve şirket yöneticisi Mahmut Arpat, Kenan Akpınar tarafından imzalandı.
Yapılan sözleşmeye göre şirket sözleşmedeki yazılı olan %30 maddenin %50'sini yapmış, kat maliklerin hak edişinin %50'sini tahsil etmiştir. Kalan %50'sini alamadığı için şirket işi tamamlanmadan işi bırakmış, sözleşmeyi Çaltana Tatil Sitesi Başkanı Ahmet Güler ile karşılıklı olarak feshetmişlerdir. Çaltana Tatil Sitesi Başkanı Ahmet Güler Başkanlığında yapılmayan işlerin yapılabilmesi için ve ödeme yapmayan kat maliklerinden tahsilatı yapılıp, tahsilat yapmayanları icra verilip paralar tahsil edilerek yapılmayan işlerin yapılmasını yönetim kurulu başkanı olarak Ahmet Güler üstlenmiştir.
İnşallah.
700 dairelik Çaltana Tatil Sitesi'nde daire sayısının üçte biri aidatını ödeme yapmış, diğer kat malikleri ödeme yapmadığından dolayı ödeme yapan kat malikleri mağdur duruma düşmüştür. Hizmet aksamıştır. Toplanan aidat paraları elektrik, işçi ve diğer giderlere yetmemektedir. Belirli sayıda kat malikinin ödemiş olduğu paralarla sitenin yapılması gereken işler yapılamıyor. Sitenin temizliği daimi personel olmadığından yevmiye usulü günübirlik personelle karşılaşmaya çalışılıyor. Temizlik personeli bulunmaktan yönetim çok sıkıntı çekmektedir. Sitemizin içme suyu artizyen kuyularından karşılanmaktadır. Kuyularda su pompalarının arızalanması nedeniyle zaman zaman aksaklıklar oluyor. Bunların tadilatı, tamiratı yapılabilmesi ve yenisi alınabilmesi için yüksek meblağda paralar gerekiyor. Kat maliklerin birçoğu para ödeme yapmadığından dolayı zaman zaman sitemiz elektrik ve susuzlukla karşı karşıya kalıyor. Belirli miktarda kat maliklerin ödemiş olduğu paralarla ancak elektrik, personel ve diğer giderlere gidiyor. Su pompaları yıl boyunca 7/24 çalışmaktadır. Bundan dolayı sık arıza meydana gelmektedir. Bu arızanın giderilmesi için yaklaşık 100.000 TL para gerekmektedir. Bu pompaların arızalarından, kuyularından çıkarılıp tamiratı, tadilatı veya yenisi alınıp yerine takılması her pompa için 100.000 TL civarında bir rakam tutmaktadır. Bu rakamı kat maliklerin tamamının düzenli şekilde aidatını ödemediğinden dolayı site yönetimi olarak karşılama imkanımız olmadığından zaman zaman yönetim kurulu başkanı Ahmet Güler dışarıya faizle borçlanarak bu gereken meblağları paraya temin etmiş, siteyi susuz bırakmamıştır. Sitemizin asansörleri kırmızı etiket, sürekli arıza yapıyor, hayati tehlike arz ediyor. Düzenli bakımı yapılmıyor. Kat maliklerin sürekli şikayetiyle karşılaşıyoruz. Sitede güvenlik görevlisi olması ve sitenin uygun yerlerine kamera takılması isteniyor. Daimi çalışan personel isteniyor. Aidat ödeyen kat malikleri haklı. Lakin bu sitede 648 kat maliki yer alıyor. Kat malikinin yaklaşık üçte biri para ödüyor. Ödeme yapmayanların yüzünden istenilen hizmet yapılamıyor.
Maddi imkansızlık nedeniyle daha önce genel kurulda alınan kararların tamamının yerine getirilmesi mümkün olmuyor. Yönetim Kurulu Başkanı ve ekibinin gece gündüz her şeye rağmen başarılı ve özverili çalışması neticesinde istenilen seviye olmazsa da büyük başarıyla site sakinlerinin huzurunu, mutluluğunu sağlamaya çalışmaktadır. Çaltana Tatil Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Güler ve üyelerine, personeline teşekkür ederim. Ekleri sözleşmede Çaltana Tatil Sitesi Denetim Kurulu üyesi Tahir Günenli tarafından bunlar tespit edilmiş, siz değerli komşulara sunulmuştur. Denetim Kurulu'na teşekkür ederiz. Denetim Kurulu raporunu okuduk. Yönetim Kurulu'nun yapması gerektiği yapamadığı, yaklaşık %50'nin ödeme yapmadığından dolayı tadilat bütçesinden bahsediyorum. Onların da bir an önce bu ödemelerini yapıp sitemizin hak ettiği şekilde hizmet alması, sözleşmede yapılan işlerin tamamlanması için lütfen ödemelerini yapsınlar. Yoksa kendileri için büyük bir sıkıntı olur. Çünkü faizler %5 olduğu zaman her ay için gerçekten büyük bir bütçeyle karşılaşırlar. Bir an önce kapatırlarsa hem site halkı için hem sitemiz için hem kendileri menfaatine olacaktır. Aidatlar 2026 yılı için 1590, 2 artı 1'ler için, 140 metre olanlar için 1690, 153 metrekare olanlar için 1890, 2000 metrekare olanlar için 1990 TL piyasa koşulları göz önünde bulunarak tespit edilmiştir. Bu yönetimin size olan teklifidir.
Yani bu
Yani 2026 yılında düşünülen aidat bütçesi budur. Bu da sizin olurunuza sunuluyor.
Çok anlaşılmadı.
Tekrar okuyayım. Şimdi 2026 yılı için öngörülen daire başı metrekare aidatları okudum ben. Tekrar okuyorum.
Ali Bey, aidatları o söylediğiniz biz şu an farklı ödüyoruz. Siz aidatları okuyorsunuz. Bize deyin ki millet rahatça anlar, evde hesaplar. Ben 9 bin lira mı iki oda? İki oda ne kadar?
10.900.
10.900'ün üstüne kaç lira koydunuz onu söyleyin.
Orada rakamlar belli. Zaten rakamlar
Allah Allah.
Tekrar okuyorum. 2 artı 1'ler için 1590.
Ocak ayı itibariyle. Ocak ayı itibariyle.
3
10 binin üstüne mi koyuyorum onu?
Toplamda.
Bak ben anlamadım, onlar nasıl anlasın? Sen anlat.
3 artı 1 olan daireler için 1690, 153 metrekare olan daireler için 1790, 165 metrekare olanlar için 1890, 200 metrekare olan daireler için 1990, yani yaklaşık 2000. Bunlar şu anda tahmin edilen rakamlar. Bana sunulan listede o yazıyor. Değişkenlik gösterebilir. Bunun altı olur. Piyasa koşulları, enflasyon, TÜİK'in belirlediği rakamlar gözünde. Bu şu anda yönetimin düşündüğü rakamlar. Bu da siz Çaltana sakinlerinin oluruna ya da hayrına sunuluyor.
Ama kimse vermiyor.
2026 yılı için olacak şeyler bunlar.
Tek biz veriyoruz.
Şimdi biz
Doğal gaz olarak.
divan olarak önümüze denetim raporu, eksik işler, adaylar ve 2026 yılı için düşünülen rakamlar hepinizin huzurunda okuduk. Şimdi başkana veriyorum. Başkanın da muhakkak konuşacakları vardır.
Şimdi doğalgazla ilgili biraz konuşacağım. Sitede mutlaka olması gereken doğalgaz. Lütfen doğalgaz konusunda duyarlı olalım. Herkes kabul etsin. Bak, sitede olması gereken. İkinci husus arıtma. Depomuzda hidrofor çıkışlarına bütün siteye arıtılacak su verilecek. Bununla ilgili bu da oylarınıza sunuyorum. Kabul ederseniz bunları gündeme getireceğim. Doğalgaz mutlaka olması gereken bir şeydir. Bu tadilat parasını ödemeyen, aidatlarını ödemeyenler de halen 2 gün önce Bülent Komutan da burada. Bir daireden 200 bin TL para tahsil ettik. İcradan dolayı. Ödemezseniz icralık olursunuz bu parayı. En sonunda Ahmet Gülal olsa da olmasa da ödemek zorundasınız. Kimse aidattan, tadilattan kaçıramaz.
Hocam deşifre.
Daire satarken, daire şey yaparken mutlaka yolunuz yönetime düşecek. Daire satsanız da kurtulamazsınız. Lütfen bu konuda herkes ödemesini bir an önce yapın ki biz de size hizmet verebilelim. Asansörlere zarar verenler var. Bu asansörler sizin paranızla yapılıyor. Siteye bilerek zarar veriyor. Bu da çoğunuzun bildiği malum bir kişi var. Yani %99 o kişidir. Zaten bununla ilgili isim, imza topladık. İnşallah mahkemede bu da siteden uzaklaştıracağız.
Eksiklerimiz var temizlik konusunda, normal yapılan işlerde gerçekten eksikleri ben de hissediyorum. Bunu ben de ama bu bütçeler, zor bütçelerden ancak bu kadar yürütebiliyoruz. Gönül isterdi ki ben şu anda 288 daire A blokta 2 kişi çalıştım. Gönül isterdi ki burada ben 4 kişi çalıştırırım. Ama herkes zamanında aidatını, borçlarını öderse daha kaliteli hizmet size verebiliriz. Bu zor şartta ancak bu şekilde yövmiyeci çalıştırarak bu şekilde yürütebiliyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben gideceğim de.
Buyurun.
Arkadaşlar.
Buradaki mikrofonu alın. Açın.
Ya arkadaşlar.
Açın isterseniz.
Nereden bu? Arkadaşlar burada biz para ödeyenler sadece zaten burada hepsi. Ödemeyen yok. Benim tek dileğim şu kapı var ya, sahil kapısı, lütfen. Orada bekliyorlar. Biri kapıyı açsın da biz de dalalım.
Evet.
Kimse izin vermeyin lütfen.
Anahtarınızı açın.
Kapıyı açık bırakmayın.
İzin vermeyin.
Kim görse kapatsın. Kim görse kapatsın. Yani ondan sıkıldık ya.
Ondan sonra şikayet ediyorsunuz yabancılar size.
Şezlonglar. Tamam, yeterli değil. Ahmet Başkanım birer şezlong daha koyar şemsiyeye. İkişer şezlong olsun.
Ağlamayın sonra.
Lütfen rica ediyorum ya, sandalyelerimizi toplayıp gidiyoruz. Dışarıdan gelenleri gördük mü uyaralım, def edelim.
Evet.
Başkanım bir tane adam bulun, günde bir posta öğleden sonra gelsin. Kim sitede oturmuyor ver 300-500.
Yönetime katkı olsun.
Tabii canım. Yani rica ediyorum, benim tek sıkıntım şimdi o. Herkes kapısının önünü temizlerse de ben kapımın önünü temizliyorum asansöre kadar. Bazen asansöre de girip siliyorum. Para vermeyenlerin günahını biz çekiyoruz. Bak ayağım sakat, elim sakat ama yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Sayın komşular,
O yönetimin şeyi bitmedi.
tekrardan hoş geldiniz.
Bitsin konuşalım.
Aynen, yönetim bitsin senin.
Daha okuması bitmedi.
Yönetimin eksik olan işlerin listesini okuduk size. Ödeme yapmayanları dile getirdik. Sitemizin sorunları, artılarını, eksilerini konuştuk. Gerçekten birbirimize biraz daha duyarlı olursak sitemiz çok çok güzel olacak. Bunu fazlasıyla hak ediyor. Eminim hepiniz de buna şahitsiniz ki yani bölgenin en güzel yeri, bölgenin en güzel sitesi, deniziyle, Plajıyla, yapısıyla. Yeter ki biraz daha duyarlı olalım. Şimdi bina hayatı öyle bir şey ki ben burada ev aldım, burası benimdir deme şansınız yok.
Öyle bir lüks yok.
Bina hayatı herkes birbirine karşılıklı sevgi, saygı, duyarlı olmak zorunda. Gerçekten biraz önce Gülay Hanım'ın dile getirdikleri sorunları biz hepimiz yaşıyoruz. Bakıyorsunuz gecenin bir vaktinde matkap sesleri, bağırışlar, gürültüler, koridorlarda top oynamalar. Yani daha geçen sene bu site tadilat gördü. Bütün koridorlar iç dış cephe yapıldı. Emin olun asansörlerin önünde hepiniz görmüşsünüzdür. Ya ayak izleri var duvarlarda. Böyle bir şey olur mu? Yani olmayacak şeyler sitemizde yaşanıyor ve bunun parası hepimizden çıkıyor. Ben yaptım olduğuyla olmuyor. Hepimiz ödüyoruz bunu. Onun için biraz daha duyarlı olalım, biraz daha sahip çıkalım.
Bir şey söyleyeceğim. C blok ikinci katta birinin kiminse köpeği var. Sürekli koridora pisliyor ve o pisliği almıyorlar.
Bu köpek sevgisi mi yani?
Şimdi bu konuda da bayağı şikayetler var. Şimdi hepimiz hayvan severiz. Benim de kendi evimde iki tane kedim, bir köpeğim var. Ama kimseye rahatsızlık vermeyelim lütfen. Yani onları beslenmeyi, sahiplenmeyi biliyorsa onların bütün bakımlarını da üstlenmek zorundayız. Yani ben bugün bunu besliyorum. Ben rahat bırakayım, pisliğini komşum temizlesin. Olmaz. Olmaz lütfen.
Ali Bey, yönetimin böyle bir hakkı var. Şayet köpek beslemenin kurallara uygun olarak yapmazsanız Ahmet Bey imza da toplar. Hepsi bütün köpekler, hayvanlar toplanır, şikayet edilir. Haberiniz olsun.
Gerçekten şunun farkına varalım.
Hepinizden hayvanlarınız gider.
Gerçekten şunun farkına varalım. Biz hepimiz burada bir aileyiz. Bunu düşünerek birbirimize yaklaşırsak, bunu düşünerek birbirimize yardımcı olursak, inanın ki sitemiz cennet. Yani aramızda kırgınlıklar, ne bileyim, olmayacak şeyler yaşanmasın. Hepimiz aynı havayı soluyoruz, aynı mekanı paylaşıyoruz. El birliğiyle yapamayacağımız şeyler yok. Lütfen biraz buna gayret gösterelim. Yani el birliğiyle daha güzel yapalım sitemizi. Dediğim gibi ben şahsen çok üzüldüm. 15 yıl oldu ben geleli. Kendi katımda olan bütün duvarları eşimle beraber sabunlayarak sildim. Ve gördüğüm manzara hepsi ayak izleri. Ya ayak izinin duvarda ne işi var? Bunu insan kendi evinde yapmaz.
Çünkü insanlar hayvanlardan daha
Ama koridorlar hepimizin, parası hepimizden çıkıyor. Niye mis gibi tertemiz görünmesin? Yani bunu özellikle kendi şahsım olarak rica ediyorum. Biraz daha duyarlı olalım.
Bilgi verildi ona.
Onu mahkeme,
Belediye de geldi. Belediye de geldi. Kapıyı açan olmadı. Kıramadılar maalesef. Polis de geldi. Sağlık müdürlüğü de geldi.
onun emniyetten şeyi geldi.
Hep bana getirmiştin sen. Başkan sordum ben.
Şimdi bu doğrultuda
Hepsi de geldi ama dedi olmadı.
aynı konularda eminim ki hepimiz hemfikiriz. Eminim ki hepimizin ortak sorunu.
Onların hepsi geldiler.
Bununla beraber ek yapmak isteyen komşularımız varsa, sıkıntılarını dile getirmek isteyenler varsa lütfen. Yoksa insanları daha fazla tutmayalım.
Bir daha. Ben yazar veririm orada dilekçeyi.
Hayır. Hep bütün kapılar kapalı. Bir orası.
Arkadaşlar, ben 165 numarada oturuyorum A2'de. Şimdi aşağı yukarı 5 yıl oldu buraya alalı. 5 yıl önce bu siteye geldiğimde bazı sorunlar vardı. Bu sorunlar hala bir kısmı devam ediyor. Örnek vereyim. Bizim 5 sene önce bir tane jeneratörümüz vardı. Bu kayboldu. Veya tamire gitti, henüz gelmedi. Kapılarımızı dedik her seferinde, bura affedersiniz, Lingon'la hır gibi giren çıkan belirsiz.
Merkezi sistem o inşaatın içinde var. Hayır. Komple site dolu.
Başkan.
Öbürünü al, öbürünü. Oğlum.
Kurban olduğum sen.